Merhabalar. Bugün yine tıklarsam sizinle birlikte hediye alacağız tabii ki de. Hem hediye alacağız. Hediyelere bakacağız birlikte. Bir de her gün hediye geliyor ama ne bugün hediye yok. Almadım bu arada ben. Bugün hediye vermemişler galiba herhalde ama neyse. Şimdi biz gelin bakalım şey yapalım. Ondan sonra yani anne, baba, çocuk falan hepsini oynatalım. Hemen açılsın 2 dakikada. Bu arada lütfen videolarımı izleyebilir misiniz? Ne olur izleyin videolarımı. Bir dakika. Bir dakika şunu niye kapattım? Ay, ben kalkayım ve giyineyim bir şeyler üstüme alayım hemen. Gözlük yapmışım ya. O kadar ki yorgunmuşum ki gözlük yaptım. Neyse. Emre. İşte Emre. Of efendim ya. Hadi kalk yeter. Üf, tamam. Ne giysem ben ne giysem. Şöyle bir şey var. Bakayım. Şunları şuraya giyeyim. Ama şu havanın güzelliği çok güzel. Ne güzel de kar yağıyor. Bugün kesin Elisa dışarı çıkar benden söylemesi. Kesin. Çünkü diyordu ben dün kar yağarsa çıkacağım falan filan diyordu. Aynen aynen. Şöyle gel. Kızım hala yatıyor muydun? Kalkacaktım anne. Hadi lütfen kalk kızım. Çok da geç kalkmayalım lütfen. Yoksa yani olmuyor. Şimdi kızım hiç sorma niye anne böyle giyindin deme. Çünkü yani bunlar daha çok hoşuma gitti. Ama senin kan giymen gerek. Tamam anne bir şey olmaz giyerim. Zaten çok üşüyordum. Heh, bak daha soğursun yoksa. Tamam. Hadi kızım telefonun falan nerede? Dur bir dakika galiba çantamda. Evet. Bir de pop ihtimalim de anne. Hadi gel bakalım gidelim kızım. Gel. Aa baba günaydın. Günaydın kızım. Bu arada arkadaşlar lütfen beni takip etmeyi de unutmayınız. Bir de bol bol yorum ve like istiyorum sizden. Dur hadi gelin bakalım gel Emre. Geldim. Baban gibi izlerken koşuyor. Benim hakkımda dedin değil mi? Evet evet. Anladım. Tamam boş ver, geç.
Neyse şimdi Naciye teyze Aa, kapı çaldı. Hemen gidip kapıya bir bakayım. Hoş geldin Naciye teyze. Hoş buldum yavrum. Gel gel içeri. Biz de seni bekliyorduk. İyi, hemen tamam, ben hızlıca yapayım. İnşallah geç kalmamışımdır. Yok yok, geç kalmadım teyze. Tamam sen geç yavrum yerine. Kahvaltı hazırlamam gerek yoksa yine benden bilecekler de neyse. Aa, neyse dur kızımıza da bugün sosis yapalım. Zaten çok da bir şey yemiyor ki. Hı, hı. Gelebilirsiniz yavrum. Hadi kızım gel. Geliyorum anne. Bizim bu köpek Tarçın yine nerelerde acaba? Galiba anne en son bizim odanın önündeydi. Benim odamın daha doğrusu. Bilmiyorum vallahi. Emre. Geldim. Najmiye teyze sen yedin mi yemek? He he yavrum, ben evde yedim, hemen geldim. Tamam. Mis gibi. Oh. Hmm. Hmm.
Neyse. Ay, siz gidin, ben burayı toparlarım.
Lütfen parası seninki.
Tamam.
Ben sana bir şey atmıyorum.
Şş, sus bir.
Kart. Bir.
Neyse. Gel geçelim yerimize. Ay. Geldim gel kızım. Anne ne güzel yarın okullar tatilmiş. Evet kızım tatil. Kar yağacak bize. Evet. Ah, ah yavrum. Neyse içim içim koyayım aman sen. Sonuçta yine yıkamıyor muyum? Geçireyim. Tamam.
Ben bir
Tamam geçirdim. Şunlar da yıkandı. Hı, niye gelmiyorsun? Tamam. Şükür bulaşıklar bitti. Tamam ben artık evime dönebilirim. Bulaşıklar bitti. Evet bitti.
O,
Tamam o zaman git bakalım.
O, O,
Tamam. Hmm, tamam. Şimdi gel bakalım. Artık senin üstünü başını bir değiştirelim kızım. Tamam anne hadi geçelim. Emre sen burada otur. Tamam otururum otururum.
5.
Hı, hadi bakalım. Yerler giy. Tamam. Evet, anne ben biraz telefonumla oynayacağım. Ay bilgisayara bakacağım. Bak tamam kızım. Tamam bitti bay bay.
Efendim.
Biraz daha.
Var. Hem çok. Niye ben? Bir zaman. Bir daha verecek. Tam ben tabii ben araya düşmem.
Anne ben bunları giydim de. Olmuş kız olmuş. Hadi gelin bakalım.
Niye? Ben video mu çekeyim oğlum?
Geldik. Biz geldik. Neyse şimdilik bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.